Alacağım o yerlerden sana mor yazma.
Duysaydık sesini.
<laughs>
Hadi.
Nerede? <laughs> O neydi şimdi?
Nurettin'in odasına baskın var bugün.
Hangisi de?
Yukarı boş olduğuna göre aşağısı. Bizden önce bir başkası yapmış yapacağını.
Paşayı
<laughs> Ses geliyor. Bir saniye.
yanlış yerleri yaktım ama neyse. FBI open the door! Açıkmış zaten.
Ne zaman kilitlediğimi gördüm bilgisayarın içine.
Ne yapıyorsun NURETTİN?
Şöyle Süheyla'nın şeylerini temizlen. Bak ekran ne kadar temizlenmeye başladı. Şuraya bir bak bakayım ne var.
Umarım silmiyorsundur indirdiklerimizi.
Hepsini siliyorum. Başka dur, daha sileceğim. Bir ton sileceğim.
Bence silme, geri indirmemiz gerekecek montaj için çünkü.
Geri sileceğim.
Bizi niye uğraştırıyorsun?
Siz beni niye uğraştırıyorsunuz? Ekranda her yere tıklıyorum. Dandirik bundirik bir sürü resim.
Ne yapalım? Montaj yapıyoruz.
Bir yere biriktiremiyorsunuz mu?
Dosya atma açmak hiç aklıma gelmemişti.
Tamam. Bir tane dosya aç NURETTİN.
Duydun mu paşa?
Hepsini topla içine.
Şunun gibi mi?
Ha?
Evet.
Bak bunun gibi hepsi burada.
Aa, toplamış. Evet. Çok ince benim oğlum.
Ay ne kadar, ay değil mi paşa?
Hayır, sonunda neden bunları sildin yapacağın için yaptım.
Paşa'ya ne yaptın?
Müslüm dinliyor adam.
Niye biz burada takılıyoruz?
Paşa'ya Müslüm Gürses dinletiyor arkadaşlar. Paşa da onunla birlikte söylüyor.
Evet biz gayet mutluyuz değil mi oğlum?
Tamam, mutluysanız her gün burada durabilir.
Değil mi paşam? Oğlum.
Hatta kafesini de indirelim buraya.
Oğlum. Üşür. Üşümese getir. Gel.
Bunlar ne?
Montlarım.
Neden gördü birden burada?
Evet arkadaşlar, burası Nurettin'in çalışma odası. Bu kışlık montu. Bu sonra mevsimlik montu. Bu da bir mevsimlik montu. Bu da bir mevsimlik montu. Neden dolabında değil de hepsi çalışma odasında?
Açıklayayım mı?
Açıkla.
Süheyla'nın kemeri neden buradaysa benim her şeyim o yüzden burada.
Ben fırlatmış onu.
<laughs> Söyle, onu hatırlıyorum. En son bir ay önce orada görmüştüm
Evet.
Ben
ben onu.
Evet. Duydun mu paşa?
kalmış aşağıdan çıkarken ne yapayım?
Paşa. Herkesin bir şeyi var. Senin neden hiçbir şeyin yok?
Bu niye burada peki?
Pas sökücü. Evet, neden burada?
Bak neden burada biliyor musun? Duyuyor musun hiç ses? Bir dinle.
Evet arkadaşlar, en son bilgisayar koltuğu gıcır gıcır ediyordu.
Hiç duyuyor musun ses?
NURETTİN onu pasını sökmüş anlaşılan.
Duyuyor musun?
Bitmiş bitmiş.
Bitti zaten abi.
NURETTİN!
Efendim?
Bazı arkadaşlar senin kasanın özelliklerini soruyorlar.
Hiç sormasınlar. Bugün hepinizin tahminimce annesi benim gibi. İki tane CD'm ortalıkta yok. Nerede CD'ler?
Hiç bilmiyorum. Ben hiç CD görmedim.
Ha? O kasayı kullanabilmek için benim o iki CD'ye şu an ihtiyacım var.
Söyle, hiç gördün mü CD?
Ne? Bir şey düşeceğim.
Sen gördün mü paşa?
Yani şu dolabında falandır, ne bileyim.
O dolabı 5 kere boşalttım.
Cidden görmedik ama ya. O bir şeyin içindedir ama neyin içindedir?
Oğlum. Peki bir soru daha. Bilgisayarın ekranın kutusu nerede?
Ne kutusu?
Bilgisayarın ekranının kutusu mu vardı?
Ha, eski ev dolabı mı?
Kilerdedir.
Yok.
60'ızdır.
Hiç hatırlamıyorum ki
Bir de diyor ki.
Şey, eski dolabın üstündeydi, ondan sonra hiç görmedim.
ben.
Bir de diyor ki ben kim hiçbir şey yapmıyorum.
Apartmanda olan dolap.
Ben sana sormadan hiçbir şey atmam ki ama.
Atmışsın demek. Nereye gidiyorsun, nereye?
Ne olacak şimdi?
Tamam.
Bilgisayarda bir sıkıntı çıktığında kalacak.
Ona uğraşıyordu. Para buldu.
<laughs> Bu ne?
Arkadaşlar bu Merkez Bankası'nı soyan şahıs.
Ya.
Paşa. Ah. Koş. Koş.
Gördünüz işte, para tutkusunu görüyorsunuz.
Bu yüzden köpek diyorum ben buna.
Bak bak bak.
Bu arada dün bir saat odanda kaldı. Baktın mı hiçbir değişiklik var mı odanda?
Bir şeyleri kemirmiş mi?
Ne? Hangisinde? Burada mı?
Yukarıda.
Yukarıdaki odanda kaldı bir saat.
Lan yukarıdakinde aynı habitatta yaşadığımız için hayvanlar.
<laughs>
Bir şey yok.
Bir saat odandan çıkaramadım, bıraktım en sonunda kendi haline.
İşte birbirimizi seviyoruz.
At, at, at.
Süheyla'yla böyle mi? Süheyla'yla böyle mi? Şöyle kuş beni seviyor.
Kuş seni sevmiyor. Kuş senin olduğun yerleri seviyor.
Ha, ağla.
Benim odama giremiyor çünkü. Girince dayak yiyor. Çık kuş.
Hadi hadi ağla. Bak temiz ya. Temiz ya. Oğlum.
Odan mı? Annem temizlediği içindir o.
Paşa gel oğlum. Gel konuşalım gel. Gel oğlum gel.
Para var şu an en çok sevdiği şey.
Gelmeyeceksin mi lan?
Erişteden sonra.
Gelmeyeceksin mi?
<laughs> İşte önce midesi.
Evet arkadaşlar, Paşa tam bir erişte tutkunu. Aşırı derecede erişte seviyor. Bir işte tam boyuna göre fazla 4-5 tane erişte yiyor.
Yani ve artık ses sistemimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bilgisayara bağlayamıyorum. O CD olmadığı için.
Bugün bangır bangır ses geliyordu ama.
Telefonu mu bağladı?
Telefonuma bağladım. Onu kabloyla bağlayamadığım için girişleri uygun değil.
İyi ki bu odasına baskın yapak dedik. Anca veryansın dinliyoruz.
Evet işte.
Cidden ya, gerçekten ben hiç görmedim oğlum. Yani atmadım da, atsam sana sorardım. Bu lazım mı diye. Çekmecene falan baktın mı?
Bekle. Oraya.
Araba kapı kolu var.
Evet.
Sorgulatma. Odanın pis olması bizi ilgilendirmiyor.
Evet var. Araba kapı var.
Arabanın her şeyim arıyor. Araba parçasını arıyor. Özellikle kapı kolu.
O eski BMW'nin kapı kolu değil mi?
Bak ya. Evet evet satarım ben onu zamanı gelince.
<laughs>
Bozuk mozuk da yaptırır satarım.
Arkadaşlar şimdi diyeceğim ki Nurettin'in odasını tanıtayım, çalışma odasını. Burada pek tanıtacak bir şey yok. Burada bir orta sehpa var.
Anne.
Burada bir tane televizyon var. Önünde bir tane de PlayStation.
Ha.
Oyun alamadığı için garibim oynayamıyor.
Burada ben.
<laughs> Burada SÜHEYLA. Burada boruları kapatması için bir dolap var.
Açma.
Açtım bile.
Hiç insan özeli kalmıyor.
Aha da şey burada CD.
Ha o.
Oo, burada bir kutu var. Onun içine baksaydım.
Ne?
Burada 100.000 plaketi var arkadaşlar. Biz zaman 1 milyon dolduk ama başvurmadığımız için 1 milyon plaketini istemedik.
Buradaki CD'ler değil mi işte?
Değil değil, attım hepsini.
Hayır.
Ha.
Anne peki bana şurayı bir dikme zarifliğinde bulunur musun? Şuna bak. Yırta yırta bir hal oldu.
Boş kaldıkça koltuğun başını tırmıklarsan öyle olur.
Evet. Evet. Doğru. Bu çok çok doğru. Heh. Ne oldu? Ne istiyorsun?
Bu niye sinirlendi?
Yalnız oynadığı için benimle oyna diyor sana.
Gel aşkım at bana hadi, ben de oynayacağım seninle. At.
Buna ne? Bir dikersen.
At.
Bak bir şu tarafa bak, bir tarafa bak.
At.
Yer değiştirdim.
At bana paşa.
Hep sola yükleniyorum bilgisayardayken. Bunu buraya aldım.
Bacağın niye orada peki?
Kafa. Sana. Ama bak hiç gıcırtısı kalmış mı? Çok rahat değil mi? Hep ve 40 saniye.
Es. Şimdi korkuyorum kırılacak ya da altından kayacak yapışacak yere diye.
Uyum yaptığım şey yani bu benim.
Bak.
Uyudum burada. Böyle uyudum da.
Uyur.
Bana bilgisayar vermemek istiyorsun.
Bence de.
Evet.
Bir saat şurada siz uyurken kestirmişimdir, kalkmışımdır, oyuna devam etmişimdir.
Uyur.
Aradığım işte işine tutku. Oyununa.
Biliyor. Şu an gıcır diyor. Moralim bozuldu. Heh tamam.
<laughs> Hadi gidelim biz buradan.
O kadar DD40.
Bura çok sıkıcı ya.
Ay ne sıkıcı.
Evet.
Simsiyah duvarım var. En sevdiğim duvarım mesela. Bak. Bak bak. Bak. Ay.
Ne yapıyorsun?
Anne. Ben bunun odasına girmem mi şimdi?
Ha, yazdı.
Vay canına.
Ben bunun odasına girmem
Sil onu,
<laughs>
mi şimdi?
temizle.
Hayır.
Temizlettirim ben ona. Görüşürüz.
Yürü, yürü geliyor yürü.